El-Vedûdü Celle Celaluhu. Rabbimizin güzel isimleri içerisinde Ebu Hureyre rivayetinde 48. sıradadır. Kur'an'da iki defa zikredilmiş olan bu isim El-Vedûd, Allah iyilik, kullara rahmet, kullara merhamet ulaştırmayı çok seven Mevla demek. Kendisine yönelip kendisine kulluk edeni El-Vedûd ismiyle çok seven demek. İçinde merhamet var, içinde rahmet var, içinde muhabbet var. Allah sevmiş ki insan olarak yaratmış, İnsana sevgiyi vermiş, muhabbeti vermiş, rahmet duygusunu vermiş. Ey Vedud olan Yüce Mevla, bizim kalbimize de, gönlümüze de ünsiyeti, muhabbeti, sevgiyi lütfeyle, ikram eyle.